Evet kıymetli dostlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den belki de çoğu zaman duymuş olduğumuz bir hadis-i şerif ama çok güzel bir hadis-i şerif. Dünkü konuyla inşallah bağlam hususunda birbirini bağlayacak, bizlere böyle yol gösterecek, çok önemli. Ya ben dünyada ne yapacağım? Tamam kardeşim, her yerde duyuyorum ben. Dünya, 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 dünya. Nedir bu dünya kavgası ya? Ne yapacağım ben dünyada? Dünyaya niye geldim ben? Dünyaya nasıl davranacağım? Neleri yapmam lazım? Dünya o zaman yani madem önemli değilse niye Rabbimiz yarattı? İnsanın aklına soru gelebilir. Evet, dünya bizim imtihan mecramız. Çalışmayacak mıyız? Çalışacağız. Yemeyecek miyiz? Yiyeceğiz. İçmeyecek miyiz? İçeceğiz. Aile olmayacak mıyız? Olacağız. Aklına ne varsa. Dünya senin için bir basamaktır. Evet, dünyada yaşayacaksın ama nasıl yaşaman gerektiğini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlere anlatıyor. Hadis-i şerifi rivayet eden efsane sahabelerden biri, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh buyurdular. Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer Efendimizin oğlu, sahabe-i kiram içindeki dört meşhur Abdullah'tan biri. Gençtir ha, hadis-i şerifleri çok iyi bilen, ezberleyen, dinde fakih olmuş, dini meseleleri iyi kavrayan dört o alim Abdullah vardı ashab-ı kiramın içinden. Biri Abdullah İbni Mes'ud, ikincisi Abdullah İbni Ömer, üçüncüsü Abdullah İbni Amr İbni As, Mısır Fatihi denilen Amr İbni As'ın oğlu. Bir de Abdullah İbni Abbas var, Hazreti Abbas'ın oğlu. Hey maşallah, güzel yüzlü, delikanlı, yakışıklı, boylu poslu, böyle bir edepli delikanlı ama alim, daha gencecik, dinde fakih olmuş. Dört Abdullah'tan biri bu hadis-i şerifi rivayet ediyor. Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah radıyallahu anh rivayet etti. Dedi ki, Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular. Kün fid dünya keenneke garibun ev abirus sebil ve udde nefseke min ehlil kubur. Ve kâne İbn Ömer yekul İzâ emseyte felâ tentezir sabah ve izâ esbahte felâ tenteziril mesâ ve huz min sihhatike limerdak ve min hayatike limevtik. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdular ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, kün fid dünya keenneke garibun. Dünyada sen yaşıyorken sanki böyle gurbetteymişsin gibi, gariban bir kimseymişsin gibi, ana yurdundan uzakta olan, diyar-ı gurbette olan bir kimseymiş gibi yaşa dünyada. Ev abiri sebilin, yahut bir yolcuymuş gibi düşün kendini. Ve udde nefseke min ehlil kubur. Ve kendini öldüm, öleceğim diye kabir ehlinden say diyor nasihatinde.
Ve kâne İbn Ömer yekûl izâ emseyte felâ tentezir sabah ve izâ esbahte felâ tentezir mesa ve huz min sihhatike limerज़âtike ve min hayatike min mevtike. Hazreti Ömer oğlu, Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu hadis-i şerifine ekleme olarak kendisi de bir şey ekliyor. Onu da inşallah biraz sonra paylaşmış olalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın baştaki o okumuş olduğumuz kün fid dünya gariben, orası bizim için çok önemli kıymetli dostlar. Hasbihalimizin başında dedik ya, dünyada ne yapacağım ben? Nasıl yapmam gerek? Nasıl davranmam gerek? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlere anlatıyor. Kün fid dünya keenneke garib. Dünyadayken diyarı gurbetteki bir insan gibi ol. Evet evet. Gurbette olan, diyarı gurbette olan bir insan. Şimdi örnek verelim. Memleketim Erzurum'dan, ben kendimden örnek vereyim. Geliyorsun İstanbul'a gelmişsin ya da İstanbul'dan başka bir yere, Ankara'ya giden bir adam. 3-5 günlük bir işi var. Geri dönüp geri gelecek memleketine. Gurbete gidiyor ya da bir adam vardır. Özellikle Karadeniz bölgesi, Doğu bölgesinden batıya doğru İstanbul'a, bu taraflara doğru yazları çalışmaya gelen inşaat sektöründe çalışan kardeşlerimiz var. 5 ay, 6 ay çalışıyorlar. Gurbette duruyorlar. Ondan sonra tekrar ailelerine geri gidiyorlar. Şimdi gurbette olan bir insanın etrafındaki insanlarla, etraftaki şeylerle ilişkisi ne kadar sönük olabilir? Yani işini yapmaya, görmeye, ana yurduna dönmeye. Dedik ya, çıktık bugün Ankara'ya gideceğiz. Bir işimiz var, biriyle görüşeceğiz. Ya da almamız gereken çok önemli bir evrak var. Ya da bir şeyler var. Bir işimiz var. Bir gün ya da iki gün kalacağız ama çok önemli işimiz. Şimdi insan, Ankara'ya örnek verdik kıymetli dostlar. Kendi memleketimizden örnek verelim. Nasıl ki Ankara'ya gittiği zaman halletmesi gereken çok önemli işler varken insan nasıl davranıyor? Ya ben Ankara'ya gelmişken şuraya da gideyim, biraz eğleneyim. Ya da Ankara'dan İstanbul'a geldi ya da ben İstanbul'a gelmişim, bir eğleneyim, bir gün şöyle yiyeyim, içeyim, gezeyim. Ondan sonra işimi hallederim. Ondan sonra şöyle yaparım vesaire söyleme ihtimali ya da yapma ihtimali var mı? Hayır. Çok kısa bir süresi var. O işi halletmesi gerekiyor ve bir an önce kendi memleketine dönmesi gerekiyor. İşte insanoğlu gurbetteki, diyar gurbette olan bir insan gibi Bu dünyaya aleyhissalatü vesselam Efendimiz de buyurdular ya, kün fid dünya gariben, dünyada gurbette olan insan gibi ol. Nasıl olur gurbetteki bir insan? İhtiyacı neyse. Düşünelim ya. Bak az önce başka yerlere inşaatta çalışmaya ya da başka sektörde para kazanmak, ailesinin iaşesini kazanmak için çalışmaya gelen kardeşlerimiz. Bakıyorsun kaldıkları yerler belli, aldıkları eşyalar belli. Şimdi adam memleketten gelmiş dünya, yani başka bir yere, memlekete 3-5 ay. Belki yazın çalışacak 3 ay 4 ay. Belki de baharda çalışacak, kışın geri memleketine gidecek. İşte kazandığı parayla ailesinin bir senelik ya da 6 aylık geçimini idame ettirecek. Şimdi böyle bir adamın gurbete geldiği bir yerde, şöyle gideyim güzel bir yerde, manzaralı bir yerde ya da şöyle güzel lüks bir yerde bir ev tutayım ya da alayım eşyalarla doldurayım. Mübarek zaten 5 ay kalacaksın. Ne yapar? İhtiyacı olan neyse. Bana ne lazım? Bana bir tüp lazım. Bana işte bir tencere, bir tava lazım. Bana bir yatak lazım, bir çekyat lazım. Olursa bir televizyon lazım. Ne lazımsa bana. Ana ihtiyacım ne? Benim asli ihtiyacım ne? Neler beni şu 6 ay boyunca idare edebilir diye düşündüğü ve en ucuzunu, kendisine maliyeti yüksek olmayacak şeyleri hesaplar ve onu alır. Şimdi bizim dünyadaki halimiz de buna benzemesi lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kastı bu. Dünyaya geldin, evet. Yiyecek misin? Yiyeceksin. İçecek misin? İçeceksin. Gezecek misin? Gezeceksin. Ama unutma ki her şey miktarınca. Her şey misafirmiş gibi. Her şey gurbette olan bir insanmış gibi. O şekilde. Yani ana gayen, ana fikrin, ana derdin mal istiflemek değil. Zevk-ü sefa içinde yaşamak değil. Asli vazifeni unutup, ana vazifeni unutup onu savsaklamak değil. Senin asli vazifen var. Neydi? İhtiyacın olan kadar geçimini sağlayacaktın. Yani şu şey demek değil. Ya zengin olmayayım. Ol kardeşim, zengin ol. Şu günlerde zengin ol. Problem değil. Ama asla ve asla tamah bağlama. Asla ve asla gönül bağlama ona. Evet, zengin ol. Allah lütfetmişse ol. Ama onu Allah'ın razı olduğu doğrultuda kullanabil. Ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz kün fid dünya keenneke garip buyurdu. Dünyada gurbetteki kimse gibi ol. Bu gurbetçinin, gurbette olan bir vatandaşın, kardeşimizin vatanına olan özlemi, gurbetteki o olan insana ya ah ah nereden geldim şu memlekete gidebilsem, hanımı, çoluğu, çocuğu, memleketin kokusunu, havasını özledim. İşte aleyhissalatü vesselam Efendimiz Müslümanın, müminin ana diyarı, ana memleketi dünya değildir.
Müslümanın, müminin ana memleketi ahirettir, cennettir. Vallahu yed'u ila darisselam diyor ya Kur'an-ı Hakim'inde Cenab-ı Mevla. Allah sizi Darüsselam'a davet ediyor. Darüsselam, selam darı, selamet darı. O halde bizler dünyada o zaman buna göre kıymetli dostlar kiracıyız, öyle değil mi? Bir kiracı evine oturduğu o kiralık kaldığı eve nasıl bakar yani? Tabii kırmaz dökmez, o ayrı bir şey. Yani kendi eviymiş gibi muamele etmez. Kendi evine yapacağı yatırımları. Mesela hanım dedi ki ya bey bu salon biraz küçük. Yanda biraz ufak yer de var. Ne yapalım, burayı buraya katalım da biraz salon genişlesin. Şimdi kiracının evinde böyle bir şey yapma olasılığın çok düşük. Neden? Kiracısın. Ev senin değil. Ev sahibi izin vermeyebilir, istemeyebilir ya da eve zarar verebilirsin. Ama kendi vatanında, kendi evinde bunu yapman tabii ki hiç kimsenin kimseye hesap vermene gerek yok. Çünkü mal senin malın. Mal senin malın, emanetçisin diyelim yani. İşte kıymetli dostlar, dünyada da bu şekildeyiz. İstediğimiz gibi hareket etme olasılığımız yok. Çünkü dünyada misafiriz. Çünkü dünyada misafiriz. Vademiz dolduğu vakit muhakkak herkes kiracı olduğu şu dünyadan göçüp gidecek. Nereye? Ama halidine fiha dediği Cenab-ı Mevla'nın ya sol tarafa cehenneme ya da Allah muhafaza dedik ya kıymetli dostlar, ya sol tarafa gidecek, Rabbim muhafaza eylesin, ya da Rabbim hepimize lütfeylesin, ya da Darüsselam dediği cennete. Rabbim hepimize lütfeylesin. Keenneke garip, dünyada garip, gurbetçi gibi ol. Ya da kıymetli dostlar, ev'abiri sebil dedi aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ev'abiri sebil ya da bir yolcu gibi ol. Aslında ikisi de birbirine yakın manalar bunlar. Ya da ne ol? Yolcu gibi ol. Yoldasın ya. Düşünsene, yolculuğa çıkıyorsun. Arabana bindin. Ya da tabii bugün biraz daha ulaşım şartları biraz daha kolaylaştı. Eskiden biraz daha zordu. Hadi bir daha İstanbul ve Ankara'dan örnek verelim. Ya da Ankara'yla İstanbul'a gelelim. Buradan çıktın Ankara'ya ya da Ankara'dan İstanbul'a geliyorsun. Ne yapıyorsun? Yolcusun. Yaklaşık 450 kilometre kadar yol geleceksin. Bu da senin kendi özel arabanla geleceğin zaman 3 saate 4 saate falan tekabül ediyor. Şimdi 3 saat yoldayken oldu ya, geçiyorsun yollardan, ne yapıyorsun? Bazen bir tesise, sosyal tesislere, dinlenme tesislerine uğruyorsun.
Benzinliğe uğruyorsun, duruyorsun, ihtiyaçlarını gideriyorsun. Benzinlikte neden durdun? Arabanın benzini azalmış, yolda giderken bitmesin, yolda kalmayalım. Ya da dinlenme tesislerine neden uğruyorsun? Acıktık, çoluk çocuk acıktı, ne yapacağız? İhtiyaçlarımızı gidereceğiz, namazlarımızı kılacağız. Ondan sonra tekrar hiç oyalanmadan yetişmen lazım İstanbul'a. Hemen aracına atladın, ihtiyacın kadar molanı yaptın, 15-20 dakika, ondan sonra devam ettin. İnsanoğlu da bunun gibidir dünyada. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdular. Ev abiris sebil. Bu dünyada ya da yolcu gibi ol. Nasıl ki Ankara'dan İstanbul'a gelen bir yolcu ihtiyacı kadar durdu, ihtiyacı olanlara aldı ve tekrar hiç fazla oyalanmadan yoluna devam etti. İşte sen de bu yolcu gibi ol. Dünyaya geldin, ihtiyacın kadar olanlara al, ihtiyacın kadar yapılacak işleri yap ve yoluna devam et. Nedir yolun senin? Gidiyoruz kıymetli dostlar. Biz istemesek de götürüyorlar bizi. Biniyoruz bir alamete, götürüyorlar bizi, evet, kıyamete. Gidiyoruz, istemesek de gideceğiz. Sen istemesen de, kendini yırtsan da, saklansan da ölüm seni bulacak. Yerin 7 kat altına girsem ölüm beni bulamaz diyecek bir kişi var mıdır? Ya da ben 7 kat semaya çıkayım, ben göklere çıkayım, ben Mars'a çıkayım, Venüs'e çıkayım, şuraya çıkayım, Ay'a çıkayım, uzaya çıkayım, ölüm beni bulamaz orada deme lüksümüz var mı? Kıymetli dostlar, nereye gidersek gidelim, aklımıza, hayalimize ne yaparsak, istersek kendimizi kat be kat çeliğin içine hapsedelim. O ölüm muhakkak gelip bizi bulacak. Kaçarı yok. O halde kıymetli dostlar, kaçamadığımız bir ölümde, terk edeceğimiz şu dünyada ne diye bu kadar tamah eder ya da neden bu dünyanın sahibiymiş gibi hareket eder dururuz? Ölümün geleceğinden şüphemiz mi var, yoksa ölümsüzlük iksiri bulundu, haberimiz mi yok? Evet, maalesef hepimiz, ben aynı, sen aynı, siz aynı, onlar aynı, bizler aynı, hepimiz aynıyız kıymetli dostlar. Ötekileştirmenin, berikileştirmenin hiç anlamı yok. Hiç gerekli yok hepimiz. Bugün yaşantılarımızda bunu görüyoruz. Bugün dövüşlerimizde, kavgalarımızda, dalaşlarımızda bunu görüyoruz kıymetli dostlar. Evet. Ben dünyaya tamah etmiyorum. Ben dünyayı sevmiyorum. Ama az önce bir Müslümanın kalbini kırdın. Sebep bir dünya malı yüzünden. Demek ki sen dünyaya bel bağlıyorsun. Kusura bakma.
Ben dünyayı sevmiyorum. Dünyayla hiç benim ilgim alakam yok. İhtiyacım olduğu kadar. Peki neden bu kadar kavga dövüş kıymetli dostlar? Dünyanın hali neden böyle? Demek ki biz dünyayı kendimize ana yurt bellemişiz. Ya da dediğim gibi ya ölümden gafiliz ya da ölmeyecekmiş gibi bir hissimiz var. Öyle bir hissimiz olabilir mi ya? Allah muhafaza. Dünyada ya gurbette olan bir misafir, gurbet, misafir gibi. Misafir gibi ol ya da ev'abiri sebil ya da bir yolcu gibi. Yolda gidiyorsun, ihtiyacın neyse o kadar. Ve udde nefseke min eshabil kubur. Burası çok önemli kıymetli dostlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki, kendini ölmüşlerden say. Ölmeyecek misin? Öleceksin. Küllü atin karibin. Her gelecek olan yakındır. O halde ve udde nefseke min eshabil kubur. Kendini kabir ehlinden say gitsin. Zaten ölmeyecek misin? Ha bugün ölmüşsün, ha yarın ölmüşsün. Ha şimdi kendini öldü saymışsın, ha 2 gün sonra ölmüşsün. Ne zaman geleceğini bilmiyorsun. Ne kadar yaşayacağını bilmiyorsun. Ne kadar vaden kaldı onu hiç bilmiyorsun. Sen en iyisi mi? Şimdiden kendini kabir ehlinden say. Kabre konulduğunu düşünsene. Kabrin içindesin, Allah muhafaza. Yatmışsın, kabre seni koymuşlar, üstünü kapatmışlar kıymetli canlar. Yani Rabbim muhafaza eylesin kabrin karanlığından, kabir azabından Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Kabre konulmuşsun. Dünya sana dar gelmişti az önce ya. Bir gün önce dünyadaydın, dünyaya sığmaz hale geldin. Gönlün daralıyordu. Şimdi dünyanın milyonda biri kadar küçücük bir yere sığdırdılar seni. Üstüne de toprak attılar. Artık yalnız başınasın. Ölmeyeceğim diye düşünürken bir anda kendini kabirde bulmuşsun. Seni koymuşlar kabre. Düşünsene, üstüne de toprak atmışlar. Halinin nasıl olduğunu bir düşün. Ve udde nefseke min ashabil kubur, min ehlil kubur. O halde sen şimdiden kendini öldü bil. Kendini öldü say. Zaten ölmeyecek misin? Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bu hadis-i şerifin ek olarak şöyle buyurdu mübarek. Dedi ki: İzâ emseyte felâ tanziri sabah ve izâ asbahte felâ tanziril mesâ. Allahu Ekber. Ne kadar güzel bir tabir. Diyor ki İzâ emseyte, akşama erdiğin zaman, akşama vardığın zaman, bugün de akşam oldu dediğin zaman, felâ tenziri sabah, Sakın ha sakın sabaha çıkacağını bekleme. Ya çıkarsın ya çıkamazsın. Dedik ya kıymetli dostlar, daha önceki hasbihallerimizde Zünnun-i Mısri zaman denilen bu mefhumu üç ana şekilde pencerede incelemiş ve bizlere şöyle demiş. Zaman dediğimiz mefhum üç şekilde zaman zarfı vardır kıymetli dostlar. Bir, geçmiş zaman dilimi. İki, şimdiki zaman dilimi. Üç, gelecek zaman dilimi. Üç tane zaman mefhumu var. Geçmiş zaman dediğimiz, geçmiş zaman adı üstünde. Hani derler ya, geçmiş olsun diye. Geçmiş. Geçmiş gitmiş. Geri getirebilir misin? Asla. Getirebilirler mi? Asla. Dünyada buna güç yetirecek bir güç var mı? Asla. Geçen geçti. Geçmiş olsun. Peki bir zaman dilimi daha var. Birini atlayalım. En son olan üçüncü zaman dilimi olan gelecek zamandan bahsedelim. Gelecek zaman, istikbal diye bahsettiğimiz dil bilgisinde çocuklarımızın öğretilen istikbal zaman, gelecek zaman mefhumu diye tabir ettiğimiz gelecek zaman adı üstünde gelecek. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Muamma, sonunda soru işareti olan bir zaman dilimi. Acabalarla beklediğimiz zaman dilimi. Acaba gelir mi ki? Acaba olur mu ki? Acaba yaşar mıyım ki? Acaba ne olacak kilerle, acabalarla yaşadığımız muamma, soru işaretli bir zaman dilimi. Yani bunu da eleyebiliriz. Ne demektir bu? Yarına çıkacağımıza kimsenin senedi yok kıymetli dostlar. Kimsenin bir ihtimali bile yok ha. Yani binde birlik bir ihtimal var mı diye bir şey soru sorsak asla binde birlik bir ihtimal bile yok yarına çıkma. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biz neden yarın dedik ki o kadar zaman uzattık? Bir dakika, bir saniye, bir salise sonra belki yaşayabileceğimiz, nefes alabileceğimizin kıymetli dostlar neyi yok? Asla ve asla teminatı, asla ve asla senedi yok. Onun için kaldı bir tane zaman dilimi. Çok önemli bir zaman dilimi kıymetli dostlar, altından daha değerli. Şimdi konuşuyoruz, şimdi söylüyoruz, şimdi düşünüyoruz, şimdi harekete geçebiliriz. Yani şimdiki zaman. Evet evet. İzâ emseyte felâ tanziris sabah ve izâ asbahte felâ tanziril mesâ.
Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, o güzel mübarek sahabe diyor ki, Abdullah radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu hadis-i şerifine ek olarak söylüyor. İzâ emseyte, akşama erdiğin zaman, akşam oldu, akşamı bekledin, felâ tenziri sabah, sakın ha sakın sabaha çıkacağını bekleme. Dedik ya, ya çıkarsın ya çıkamazsın. Ya çıkarsın ya çıkamazsın. Ve huz min sihhatike limaradike ve min hayatike limevtike. O halde sihhatinden, şimdi sıhhatli misin? Sıhhatin yerinde mi? O halde sıhhatinden istifade et. Hasta olacağın zamanları düşün. Bugün elinde bir fırsat var. Ramazan fırsatı var. Oruç tutabiliyorsun. Oruç tut. Namaz kılabiliyorsun. Rükû edebiliyorsun. Ayaktasın. Nefes alabiliyorsun. Elin ayağın tutabiliyor. Yatağa bağlı değilsin. Kötürüm değilsin. Yatağa mahkum değilsin. O halde diyor ki sıhhatinden istifade et. Ve min hayatike li mevtike. Ölmeden ölümün için hazırlan. Hayatından istifade et.